Piyasa değerlendirmeleriyle dikkatleri üzerine çeken ekonomist Selçuk Geçer'den yıl sonu tahmini geldi. iki bin yirmi iki yılının bitmesine aylar kala Geçer, korkutan rakamı verdi. Peki dolar alanlar ne yapmalı? İşte Selçuk Geçer'den piyasa değerlendirmesi. Ekranlarda görünen dolar kurunun gerçeği yansıtmadığını dile getiren Selçuk Geçer, sert dalgalanmaların kapıda olduğuna işaret etti. Her açıklaması sosyal medyada gündem olan Geçer, doların baskılandığını iddia etti. Dolar için tarih veren Selçuk Geçer, Kasım ve Aralık ayında dikkat çekti. Piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını her fırsatta dile getire Geçer, yirmi Türk lirası üzeri bir kur ile karşı karşıya kalacağımızın altını çizdi. Geçer, Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, diye konuştu. Geçer, aynı zamanda dolar kurunun yükselişine devam edeceğini söyledi. Dolar kurunda yüksek tahminler veren ve bu yüzden B D D K tarafından hakkında suç duyurusunda dahi bulunulan ünlü ekonomist Selçuk Geçer, cebinde dolar olan vatandaşlara seslendi. Enflasyon oranı seksen yirmi bir seviyesine çıkarken, piyasa uzmanı Selçuk Geçer, bunun için ciddi uyarılarda bulundu. Enflasyonun düşmemesi halinde dolar kurunun kontrol edilemeyeceğini söyleyen Geçer, üç aya dikkat çekti. Geçer, Ekim, Kasım, Aralık aylarına dikkat edin. Türkiye ekonomisi büyük bir bataklığa sürükleniyor. Fakirler daha da fakirleşiyor. Beş zengin daha da zenginleşiyor. Orta sınıf kalmadı, değerlendirmesini yaptı. Dolara olan talebin artacağını söyleyen Selçuk Geçer, kısa vadeli borçların ödenme zamanı geliyor. Dolara olan talep artacak. Turizm gelirleri ile idare ettin bugüne kadar. Bundan sonra ne yapacaksın? Dolar kuru sert hareket edeceğini herkes görecek, dedi. Dolar için kaçınılmaz son uyarısında bulunan Selçuk Geçer, yıl sonunda da dolar kurunu yirmi sekiz T L'de görürsünüz, yorumunda bulundu. Dolar yükselişin devam edeceğini düşünen ünlü ekonomist Geçer, dolar sahiplerine seslenerek, zarar etmemeleri için dolarınızı satmayın, dedi. Türkiye'nin sayılı ekonomistleri arasında yer alan ve dolar tahminleri ile sürekli olarak gündeme gelen Selçuk Geçer yeni dolar tahminlerini iletti. Geçer tarafından gelen bu yeni tahminde doların yıl sonu hangi yöne seyredeceği paylaşıldı. Uzun bir süredir yıl sonunda doların otuz Türk Lirası baremine çıkacağını belirten Selçuk Geçer yeni dolar tahminlerini de paylaştı.
Geçer tarafından gelen yeni tahminler kapsamında iki bin yirmi iki yıl sonu dolar tahmini için iki farklı rakam verildi. Sürekli olarak yaptığı iddialı dolar tahminleri ile gündeme gelen Selçuk Geçer'in uzun bir süredir telaffuz ettiği otuz Türk Lirası tutarı değişkenlik göstererek iki farklı tahmine dönüştü. Geçer paylaştığı yeni öngörülerinde doların iki bin yirmi iki yıl sonunda ya yirmi dört Türk Lirası ya da kırk Türk Lirası olacağını belirtti. Merkez Bankası'nın dolar yükselişinin devam edeceğini açıkladığını belirten Geçer, açıklanan rakamlar gerçekçi değil. Kasım ve Aralık aylarında dolar kurunda sert hareketler olacak ve yirmi T L'nin üzerinde dolar kurunu konuşmaya başlayacağız. Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, ifadelerini kullandı. Üretici için fiyatların yükseldiğini ve gıda fiyatlarında düşüş olmayacağını belirten uzman, enflasyon böyle yükselirken dolar kurunun aynı yerde kalması mümkün değil. Baskılayarak bir seviyede tutabilirler ama bu baskıyı devam ettiremezler. Zaten son bir yıllık sürece bakım adım adım bir yerde sabitliyorlar kuru, sonra bir üst seviyeye geçiliyor, orada baskılamaya başlıyorlar, dedi ve sözlerine, bu ne demek? Dolar kuru yükselişini sürdürecek, ifadeleri ile devam etti. Memur, emekli ve asgari ücret zamlarına da değinmek gerektiğini belirten Geçer, Ocak ayında bu gelirlere çok yüksek zamlar yapılacaktır. Ancak bir konuya özel dikkat etmek gerekiyor. Enflasyon rakamları baz alınarak biraz üzerinde zam yapılabilir, dedi. Lakin resmi enflasyon gerçek enflasyonun neredeyse yarısı. O rakama göre zam yapsanız ne olacak? İki ay sonra yine fakirleşme enflasyonunda insanları bırakacaksınız, diyen Selçuk Geçer sözlerine cari açık ile devam etti. Cari açıktan tehlike sinyalleri geliyor. kırk virgül dokuz milyar dolara kadar ulaşıldı. Yıl sonunda yetmiş milyar doların üzerinde cari açık olacak. Bu da dolar kuru üzerinde ekstra baskı oluşturacak. Bu baskı kurun yukarıya sıçramasına zemin hazırlayacak. Dolar kurunun yükselmesi, hatta çok sert yükselmesi için zemin hazırlanıyor. Dünyada ekonomik sorunlar devam ediyor. Mevsimsel avantajlar geride kaldı. Bütün dünyada enflasyon artacak. Üretimin azalması ile bir kıtlık ekonomisi doğabilir. Bütün faiz artırımlarına rağmen maliyet enflasyonu artmaya devam edecek. Küresel tarafta enflasyon düşmeyecek ve faiz artırımlarına devam edecekler. Türkiye ise faiz gerçekliğini kaybetti. Merkez Bankası beklenti anketinde yıl sonunda on dokuz Türk Lirası seviyelerinde bir dolar kurundan bahsediyorlar.
Yıl sonunda eğer kurda kırılma olmazsa büyük ihtimalle yirmi üç Türk Lirası, yirmi dört Türk Lirası seviyelerinde yılı kapatırız. Bahsettiğim kırılma olursa o zaman otuz beş Türk Lirası, kırk Türk Lirası seviyesini görürüz. Bu ifadelerin ardından başarılı ekonomist Selçuk Geçer'in açıklamaları kısa süre içerisinde gündem oldu. Yatırımcılar ise bu uyarıları kendi hesaplarında paylaştı.